YAZILIYA HAZIR MISIN kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 10. sınıflar 2. dönem 2. felsefe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıyım.net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Siyaset bilimi ile siyaset felsefesi arasındaki farkı açıklayınız. Şimdi şöyle, siyaset felsefesi siyasete dair kavramları, sebeplerini ve aralarındaki ilişkileri inceler ve olandan hareketle olması gerekeni ifade eder. Yani bunu yazıya geçelim. Siyaset felsefesi siyasete dair kavramları, sebeplerini ve ilişkilerini inceler. Siyaset felsefesi siyaset ile alakalı kavramların ilişkisini inceler. Hani bir nevi sebep sonuç gibi söyleyebilirsiniz. Olandan hareketle olması gerekeni ifade eder, öngörür diyebiliriz. Siyaset bilimi ise siyaset ile ilgili yapılardan hareketle olması gerekeni değil, olanı inceler. Siyaset bilimi ise olması gerekeni değil, olanı inceler. Hani siyaset felsefesinde olması gereken incelenmekteyken siyaset biliminde olması gereken değil, direkt olan şey incelenmektedir. Yani biraz daha ütopik gibi düşünebilirsiniz. Zaten felsefe de buradan doğmakta. Felsefe bir düşünce tarzıdır, bir yaşayıştır aslında. Bilim ise kesin olan, net olandır. Ondan dolayı siyaset felsefesinde olması gereken incelenir, siyaset biliminde olan incelenir. 2. Siyaset felsefesinin temel kavramlarından 3 tanesini yazınız. Siyaset felsefesi meşruiyet, sivil toplum ve devlet açısından önemlidir ve incelediği kavramlar bunlar olacaktır. Sivil toplum yani millet olarak söyleyebiliriz. Devlet ve meşruiyet. Meşruiyet olarak bunları söyleyebiliriz. Zaten siyasetin içine toplum da girmekte, devlet de girmektedir. Siyaset bir nevi işte yönetimdir aslında arkadaşlar. Hani rejim gibi, hani cumhuriyet bir siyasettir. Zaten hani siyaset yapma derler. İşte mecliste siyasetin olduğunu görürsünüz. İşte çok partili hayata geçiş evresinde siyaset söz konusudur. Partiler arasında seçimler zaten bir siyasettir gibi gibi bu temel kavramlar açısından değerlendirebiliriz. Kanalımız adına çok önemli bir duyuruyla videomuzu bölüyoruz. YAZILIYA HAZIR MISIN kanalımıza ait sadece yazılı sorulardan oluşan 5. sınıftan 11. sınıfa kadar olan kitaplarımız satışa çıktı. Kitabımızı inceleyecek olursak öncelikle kısa ve öz ders notları bizleri karşılıyor. Ve sonrasında her bir derse ait eşsiz 3'er adet yazılı örneğine yer veriyoruz. Sizlerin cebini düşünerek de 1. ve 2. yazılarımızı tek bir kitap yaparak çıkartıyoruz. İşler şubelerinden kitabımızı temin edebilirsiniz.
Üçüncü sorumuz. Karizmatik egemenlik nedir diye soruluyor. Karizmatik egemenlik yönetenin yani liderin gücünü başarılarından ve kişisel özelliklerinden aldığı egemenlik türüdür. Liderin gücünü kişisel özelliklerinden ve başarılarından almasına denilir gibi bunu da bu şekilde söyleyebiliriz. Karizmatik egemenlik kavramı budur arkadaşlar. Hani direkt net açıklaması budur. Bunu yazdığınız anda 10 puanı buradan cebe indirmiş olursunuz. 4. Bireyin devredemeyeceği haklar nelerdir? Yaşama hakkı devredilmez. Her insan yaşamalıdır. Yani siz gidip birini öldüremezsiniz. Yaşama, özgürlük, eşitlik gibi yok edilemeyecek, sınırlandıramayacak haklardır. Yaşama, özgürlük, yaşama, özgürlük ve eşitlik hakları sınırlandırılamaz ve devredilemez. Siz birine işte al benim yaşamım senin olsun, işte beni öldürebilirsin gibi bir şey söz konusu değil. İşte özgürlüğümü aldın değil. Hani bir insan bir suç işlemediyse, hani cezasını görmesi gereken bir şey işlemediği sürece o insanın özgürlüğü devredilemez. Yani cezaevine girmediği sürece diyerek de söyleyebiliriz. 5. Anarşizm nedir? Temsilcisini yazarak açıklayınız. Anarşistliği zaten duymuşsunuzdur. Her şeye karşı olma, bir fikre karşı olma gibi nitelendirebiliriz. Okuyacak olursak, yani söyleyecek olursak, daha böyle hani toparlayıp söyleyecek olursak, düzenlediğim notlardan da size okuyacağım arkadaşlar. Birey üzerinde baskı oluşturan tüm kurumların kaldırılmasını savunduğu, belli bir düzenin, kuralın olmasını reddettiği, belli bir düzenin olmasını reddetmek. Hani en temel şekilde böyle söyleyebiliriz. İdeal bir düzeni de reddetmektedir. İnsan doğası iyidir. İnsan üzerinde baskı yaratıp onun yaratıcılığını engelleyen tüm otoriteler kaldırılmalıdır. İnsana baskı yapan otoriteler kaldırılmalıdır. Malıdır düşüncesi buradaki anarşizme örnektir ve anarşizmin temel sebebi yani şeyi budur arkadaşlar. Her şeye karşı olmasıdır. Hatta anarşistlik Beşiktaş'ın holigan grubu çarşıyla bağdaştırılmaktadır genellikle. İşte çarşı her şeye karşı denilerek aslında anarşizmi de burada aklınıza kurabilirsiniz.
Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız bunu yaparsanız bizleri çok memnun edersiniz. 6. sorumuz. İktidarın kaynağını Tanrı'dan aldığını savunan görüşe göre yöneticinin özellikleri nelerdir? Buna göre iktidar devlet yani Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisidir. İktidar Tanrı adına kullanılır arkadaşlar. İktidar Tanrı adına kullanılmaktadır böyle yönetilen devletlerde. Devleti yönetenler Tanrı ile iletişim kurabilecek kişiler olmalıdır. Yönetici Tanrı'nın yeryüzündeki göstergesidir. Yönetici Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesidir. Tanrı ile iletişim kurabilen kişi özelliğine sahip olmalı. Sahip olur şeklinde söyleyebiliriz. Mesela gök tengri inancında işte yönetilen kişi gök tanrı tarafından ilan edilmektedir. Hani onun belirlediği bir kişi rol almaktadır gibi gibi örnek olarak burayı söyleyebilmekteyiz. 7. Aşağıdaki düşünürlerin iktidar kaynağını nereden aldığına dair görüşleri yazınız. Örnek Rousseau, ortak irade gibi bize örnekte verilmekte. Şimdi Locke'ye bakalım. Locke nereden alıyor? O da ortak iradeden, yani toplum sözleşmesinden almaktadır. Ortak iradeden almaktadır iktidarın kaynağını. Augustinus ise Tanrı'dan almaktadır arkadaşlar. Tanrı'dan aldığını düşünmektedir. Bu şekilde bir görüş söz konusudur yukarıdaki gibi. Yani yukarıda açıkladığımız sorunun bir örneğini de burada görebiliriz. Hobbes'a göre ise gene ortak irade, yani toplum sözleşmesini söyleyebiliriz. Ortak iradeyi söyleyelim. Platon'a göre ise korunma ihtiyacı, yani doğa olarak da söyleyebiliriz. Doğa korunma ihtiyacı şeklinde söyleyelim. Aristoteles'e göre ise o da gene korunma ihtiyacı doğa olduğunu söyleyebilmekteyiz arkadaşlar. Devam edelim 8. sorumuz ile. Distopya nedir? Örnek veriniz denilmekte. Siyaset felsefesiyle alakalı bir sorumuz verilmekte. Distopya olması istenmeyen ütopya türü olup korkuya dayalı toplum tasarımlarıdır. Mesela örnek verecek olursak George Orwell'ın 1984 kitabı gerçekten de bir distopyaya örnektir. Okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Olması istenmeyen ütopya türü. Olması istenmeyen ütopya türüdür diye söyleyebiliriz. Korkuya dayalı toplum tasarımlarıdır. George Orwell 1984 kitabında bunu çok iyi bir şekilde görmekteyiz arkadaşlar. Ve bunun yanında George Orwell'ın Hayvan Çiftliği kitabını da okumanızı tavsiye ederim. Schiller'e göre sanat nedir açıklayınız. Schiller'e göre sanat ve oyun arasındaki paralellik bulunmaktadır. Bu ikisi arasında sanat ve aynı zamanda oyunla bir paralellik bulunmaktadır. İkisi aynı hizada gitmektedir. Her ikisi de fayda amacı taşımaz. İnsanı gündelik sıkıntılardan, korku ve kuşkulardan kurtararak özgürleştirir. İnsanı gündelik sıkıntılardan ne yapar? Kurtararak özgürleştirir diyerek bu şekilde açıklayabiliriz arkadaşlar. Bunu da hemen geçelim ve 10. ve son sorumuza gelelim. Felsefi metin analizi nedir diye sorulmakta. Felsefi metin analizi metnin ögelerini ayırarak her parçayı ayrı olarak incelemektir. Metnin ögelerini ayırarak her parçayı ayrı incelemedir diyerekten 10. sorumuzda videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dediğimiz gibi kanalımızdan daha fazla örnek videolara ulaşabilirsiniz. Bu yanında yazılıyım.net adresimizden de örnek yazılı sorularına ulaşabilir. Oradaki soruları da çözerek kendinizi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.